Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere PES iki bin on üç iki bin yirmi bir update güncellemesi, e, ve yeni arayüz, scoreboardlar falan filan. Bir ton yama. E, bugün biraz uğraştıracağız sizi. Gerçi yaptığımız yamalar, e, belli bir kalitede olduğu için, e, uğraş gerektiriyor. Şimdi beni adım adım, e, izlemeniz gerekiyor. Çok iyi dinlerseniz, e, yamayı kolaylıkla yapabileceksiniz. Öncelikle sıfırdan bir PES kuralım. Ee, biz kurduk. Şimdi, e, bu verdiğim paketler, bakın, e, R A R dosyaları. Bunları indireceksiniz. E, bu dosyayı da veriyorum. Link, linke. E, öncelikle bunu kuruyoruz. Nereye? PES iki bin on üçün kurulu olduğu yere. E, bir oylama yaptık. E, topluluk bölümünde. FIFA on üçü çok istendi. Muhtemelen bundan sonraki yama FIFA on üç olacak. Sonrası işte PES on beş, PES on altı gibi gidecek. FIFA on dörtte, e, tabi gelecek. E, hepsi bu hafta içi belki gelebilir. Evet arkadaşlar, öncelikle PES Edit dosyası, yani şu installer'ı, e, yüklüyoruz. Next diyoruz. Bakın benim D'de kurulu PES iki bin on üç. Buraya kuruyoruz. Edit'i kurduktan sonra yapacağımız şey, e, N S P patch, e, iki bin yirmide gireceğiz. Bunların hepsini çıkartacaksınız. E, burada sağ tuşa basıp, e, buraya ayıkla. Pardon. Burada ayıkla yapacaksınız. <clears throat> Bütün dosyalar aynı şekilde. Şimdi birkaç yama sayfası, e, gördüm. Yama paylaşanlar falan. İşte bazısı şey yapıyor. E, yama yapmış, e, oyunu denemiyor. Çocuğun biri yazmış. İşte yamayı görmeden, hani oyunu görmeden nasıl, e, güveneceğiz falan diye deneyerek yazmış, yani komik bir şekilde. Biz, e, tabii bunu yapmıyoruz. E, yaptığımız yamayı deniyoruz. Size gösteriyoruz. Ondan sonra size sunuyoruz. Çünkü, e, olmayan bir şeyi sunmak sıkıntı. Sonra küfür yiyorlar falan.
Yeni yamalar gelecek kanala. Ya şimdi sadece PES iki bin on beş işte o veyahut da PES veyahut da FIFA, sadece onlar değil, işte F M yamaları veyahut da başka oyunların yamaları da gelecek. Sizden yorumlar bekliyorum. Ee, hangi oyunların yaması, yamaları gelmesini istiyorsanız onları da yazın. Evet arkadaşlar, bakalım, e, oyunumuzun kurulu olduğu dosya konumunu açalım. E, PESEdit kurulmuş. Şurayı bir kapatalım önce. PESEdit'imiz burada. Evet. Şimdi yapacağımız şeyleri lütfen, e, sırasıyla izleyin. Biraz kafanız karışabilir. Ama, e, dikkatlice dinlerseniz, e, çok kolay yapabilirsiniz. Şimdi N S P Patch iki bin yirmi bir açıyoruz. Bakın burada patch var. Patch'teki bütün dosyaları alıyoruz. Kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Sizinle beraber yapıyorum yamayı. Ee, daha açıklayıcı olsun diye. Ya arkaya müzik koyup işte böyle yamayı yapıyorlar falan, hani, e, maç şey anlatımlı, yani sesli anlatım daha iyi olacak diye düşündüm. Ya ben de öyle bir şey yapmayı düşündüm de sonra dedim ki sesli anlatım daha iyi olur. Kanaldaki oylamaya bakalım şu an, e, nasıl, hangi yamayı en çok istediğinizi en yakın zamanda bakalım. Hmm, elli bir oy var. FIFA on üç en çok istenen yama. Sonrasında on dört. Biz de o sırayla geliriz o zaman. Arkadaşlar bu kısımda ben videoyu duraklatayım. Bu, e, aktarıldıktan sonra tekrar devam edeyim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Bu dosyaları aktardık. Şimdi aktarırken hedefteki dosyaları değiştir diyoruz. E, son bir gigabayt kalmış.
Evet arkadaşlar, bunu aktarırken de e, bekletmeyeyim sizi. Durak. Evet arkadaşlar, e, N S P Patch iki bin yirmi bir dosyasının içindeki patch'in içindeki bütün dosyaları buraya kopyalayıp hedefteki dosyaları değiştir dedik. Şimdi e, ikinci kısma gelelim. Konami P E S iki bin on üç. Şimdi belgelere gidiyoruz. Bu N S P Patch iki bin yirmi birin içindeki, bakın tekrar gösteriyorum. N S P Patch iki bin yirmi birin içindeki Konami'ye giriyoruz. Belgelerindeki Konami'ye giriyoruz. P E S iki bin on üçü buluyoruz. Burada gördüğünüz üzere dosyalarımız var. Bu dosyaları kopyala, yapıştır yapıyoruz. Hedefteki dosyaları değiştir diyoruz. Evet, bu işlemimiz bitmiştir. Şimdi burayı kapatıyoruz. P E S iki bin on üç update new, işte formalar, yüzler, işte ligler falan filan. Şimdi burada ne yapıyoruz? Yine P E S iki bin on üçün kayıtlı olduğu dosya konumunu açıyoruz. Yüklü oldu. Kit server kopyalıyoruz. Yapıştırıyoruz. Hedefteki dosyaları değiştir diyoruz. Bakın ne yaptık şu an? P E S iki bin on üç update new player face kits falan filan işte. Buradaki kit server'ı oyunun kurulu olduğu yere kopyalayıp değiştirdik. Şimdi diğer bir işlemimize geçiyoruz. Burada yapacağımız şey, yine buradaki save'i alıp belgelerdeki Konami'ye gidiyoruz. P E S on üçe gidiyoruz. Buradaki save'i kopyalıyoruz. Yapıştırıyoruz. Hedefteki dosyayı değiştir diyoruz. Dördüncü iş, beşinci işleme geçelim. Kit server, PESEdit, I M G. Burada yapmamız gereken çok basit. Şimdi oyunumuzun kurulu olduğu dosyaya yine gidiyoruz. Dosya konumunu açıyoruz.
Bunu kopyalıyoruz. Oyunumuzun kurulu olduğu dosyaya girdik. Bakın arkadaşlar. Buraya girdik. Buraya geldik. Tekrar göstereyim. Oyunumuzun kurulu olduğu dosyayı açtık. Kit Server on üçe girdik. PESEdit'e girdik. I M G'ye girdik. Buradaki dosyaları kopyalayıp buradaki I M G dosyasının içerisine yapıştırıyoruz. Değiştir diyoruz. Evet, değiştir dedik. Bu işlem de bitmiş oldu. Şimdi yapacağımız şey, evet biz bunu yaptık galiba. Grafik menü PES iki bin yirmi bir. Evet, bunu nasıl yapacağız? Bu da çok basit. Buradaki PESEdit'i görüyorsunuz. Yine I M G'ler falan var. Dosya konumunu açıyoruz oyunun. Kit Server'a gidiyoruz. PESEdit'e gidiyoruz. Buradaki dosyaları yine buraya kopyalayıp değiştir diyoruz. Şimdi son bir şeye geldik. Evet, burada yapmamız gereken işlem de kolay. Şimdi oyunumuzun kurulu olduğu yerdeyiz yine. Gelelim. Evet, burada ne yapacağız? Kit Server'a gireceğiz. G D B Uni Club. Gördüğünüz üzere buradaki bütün her şeyi kopyalayıp Jersey All Club iki bin yirmi bir for PES iki bin on üç dosyasının içerisindeki bütün her şeyi kopyalayıp Kit Server on üç G D B Uni Club dosyasının içerisine yapıştırıyoruz ve hedefteki dosyaları değiştir diyoruz. Evet arkadaşlar, bütün işlemler böyle bitti mi? Hayır. Son bir işlemimiz kaldı. Bunu da yaptıktan sonra yamamızı rahatlıkla kullanabiliriz. Önce config'e bakalım. Buradan. Şimdi nasıl yapacağız son işlemi? Oyunun kurulu olduğu dosyaya geldik. Bakın Kit Server'a giriyoruz. Buradan Manager var. Bunu yönetici olarak çalıştıralım.
Evet diyoruz. PES iki bin on üç. Gördüğünüz üzere. Şunu Detak Success dedi. Atak yapıyoruz. Yine başarılı dedi. Tekrar atak yapıyoruz. Tamam. Şimdi oyunumuza girebiliriz. Pardon. Bakalım neler olmuş. Pro Evolution Soccer'ın yirmi beşinci yılı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ana ekranımız PES iki bin yirmi bir sezon update. Girelim. Şimdi bu, e, kayıt uygulamasında oyun içerisinde kasma gözüküyor ama benim, e, kasma olmuyor hiçbir şekilde. Eğer o gözükürse yani oyun kasmıyor hiçbir şekilde arkadaşlar. Özellikleriniz yeterliyse. Evet arkadaşlar, birkaç şeye bakalım. Gördüğünüz üzere. Öncelikle müziğin sesini kısalım. Telif yiyoruz şu anda. Evet. Şimdi edit dosyamıza bakalım. Arayüz gördüğünüz üzere PES iki bin yirmi bir gibi. Siz bunu Türkçe yapabilirsiniz bu arada. Ee, çok zor bir şey değil. Tabii biz buradan yapabiliyor muyduk onu? Hemen ona da bakalım da. Hmm. Evet, yapabiliyormuş. Türkçeyi seçelim. Şimdi arkadaşlar bakalım oyunculara. Ligler burada gördüğünüz üzere. Galatasaray'ın kadrosu. Fenerbahçe'nin kadrosu. Süper Lig'i şöyle aktif edebiliyorsunuz. Onu da göstereceğim. Ee, çok kolay o da. Ee, şu an biz aktif etmemişiz. Onu unutmuşuz. Hatta onu sizde yapalım. Ondan sonra tekrar oyuna girelim. Bakın. Çok basit bir şekilde aktif edeceğiz. Şu şekilde. PES Edit'i, e, yönetici olarak çalıştırıyoruz. Şuradan, e, Lig bir Bundesliga, Rusya. Mesela Rusya yerine Scoreboard. Burada bir değişiklik yapabiliyorduk ama nasıl yapıyorduk onu? Sportra Süper Lig. Evet. Süper Lig modu aktif oldu. Şimdi nasıl yaptık? Ee, gördüğünüz umarım. Rusya yerine Sportra Süper Lig'e Previews'e tıklayıp Remove yaptık. Şimdi oyunumuza tekrar girelim. Biraz uzun bir video oldu ama arkadaşlar e, yapacak bir şey yok. Yama kaliteli baya. Yani çok güzel bir yama, benim çok hoşuma gitti şu an. <clears throat> Hemen bakalım Türkiye Ligi aktif olmuş mu? Onu nereden yapıyorduk ya? Arkadaşlar şu an ben yapamadım ama onu e, editten yapıyoruz. E, yani Süper Lig'i aktif edebiliyoruz. Onda bir problem yok. Şu an ben yapamadım onu. E, takımları bir gösterelim. Avrupa transferlerini. Şöyle oyuncu yüzlerine bakalım. Önce bir transferlere bakalım. Bakın. Çağlar Leicester'da değil. Ha, Leicester'da pardon. Ee, kadrolara bakalım. Ben şu an transferlere pek hakim değilim de. Ama son transferler yani bunlar. Lig bire bakalım. Ha, Süper Lig burada pardon. Ama şeyi aktif etmemişim. Takımları. Fenerbahçe, Beşiktaş. Bunları aktif etmek çok kolay. Şu an ben yapamadım onu da. Oradan yapabiliyoruz işte. Ya Portekiz Ligi'ni bile koymuşlar ya. Bundesliga.
Arkadaşlar bu şekilde yama. Şimdi oyuncuların yüzlerine bakalım biraz. Mesela kimin yüzüne bakalım? Arsenal'da. Gayet güzel bir yama olmuş ya. Evet. Ronaldo. Morata falan. Ya bu şekilde arkadaşlar, oyuncu yüzlerini de tek tek göstermeyeyim şimdi. Ee, bir maç atalım mesela. Şöyle. Gördüğünüz gibi P E S iki bin yirmi bir gibi.
Signore e signori, benvenuti allo Stadio della Juve. Oggi si gioca con Juventus e Barcellona.
Yani göstermem daha çok şey var da video çok uzadı artık.
It's John Champion with Jim Beglin alongside me at the Stade Louis two.
Hello, John. Hello, everyone. It's a real pleasure to be here.
And here we have Juventus against Barcelona.
Biraz bile aynı. Yani sürüş şeyi, gösterge.
He's got in. This is lovely passing to watch.
Bu şekilde arkadaşlar yani.
Yeah, it's all very easy on the eye, but I think they're just missing something a little more incisive now to complement some very good build-up play.
Ee, dediğim gibi yamaya uygun yaparsanız her şeyi hiçbir problem olmayacak. Ee, iyi oyunlar diliyorum size. Ee, kanalı o şey videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İyi oyunlar herkese.